Hukuk alanında derinleşmek, uzmanlaşmak, fark yaratmak ve kariyerini bir üst seviyeye çıkarmak isteyenlere Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesi Yüksek Lisans ve Doktora programlarına davet ediyoruz.
Özyeğin Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde kamu hukuku ve özel hukuk olmak üzere iki ana bilim dalı kapsamında doktora ve yüksek lisans eğitimlerimizi vermekteyiz.
E, alanında deneyimli öğretim üyeleri tarafından ve onların desteğiyle e, lisans sürecinden farklı olarak kamu hukuku alanında ve özel hukuk alanında derinlemesine bilgi edineceksiniz. Araştırma becerilerinizi geliştirecek ve e, eleştirel düşünme yeteneğinizi güçlendireceksiniz.
Derslerimiz öğrencilerin aktif katılım sağlayabileceği, grup çalışmalarında fikirlerini rahatlıkla söyleyebileceği ve bireysel sunumlar yapabileceği şekilde tasarlanmıştır. Bu süreç öğrencilerin lisansta pek de geliştirmeye olanak bulamadığı fakat profesyonel hayatta ihtiyaç duyulan, kendi başına araştırma ve sunum yapma tekniklerini geliştirmede büyük fayda sağlar.
Programımız sadece derslerden ibaret değil, aynı zamanda araştırma projeleri ve yayınlarla akademik bir kariyerin ilk adımlarını atmak isteyenler için de güçlü bir temel oluşturuyor.
Bu kapsamda mezuniyet şartı olarak e, öğrencilerimizden yüksek lisansta bir adet makale, doktora süreçlerinde ise iki adet makale yayınlama şartı e, ararız.
Özyeğin Üniversitesi lisansüstü programlarımızda farklı disiplinlerden yine teknolojik gelişmeleri de temel alan bir öğretim stili benimsedik. Siz de eğer bizlerle beraber bu öğretim stilinde olmak ve dünyaya da açılmak isterseniz sizleri Özyeğin Üniversitesi'ne bekliyoruz.